Merhaba sevgili çocuklar. Burkay Çağlar'la Masallar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bugünkü masalımızın adı Kıymetli Tuz. Masal masal maneki, yolda saydım 12, 12'nin yarısı tilkiye çakal karısı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Tilkiler berber iken, kuzular tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, tıngır elek, tıngır felek demişler. Bu masalı şöyle anlatmışlar. Bir zamanlar bir padişah ile üç kızı varmış. Bir gün bu padişah kızlarını başına toplamış. Beni ne kadar seversiniz demiş. En büyük kız dünyalar kadar. Ortanca kız kucak kadar. Küçük kızı da tuz kadar severim demiş. Padişah küçük kızın cevabına çok sinirlenmiş. İnsan hiç tuz kadar sevilir mi demiş. Ardından küçük kızını muhafızlara teslim etmiş. Muhafızlar küçük kızı kolundan tuttuğu gibi zindana atmışlar. Küçük kızın zindanda yatmasına dayanamayan bir muhafız onu gizlice zindandan çıkarıp saraydan uzaklaştırmış. Küçük kız az gitmiş uz gitmiş bir köye ulaşmış. Orada köyün zenginlerinden biri onu köle olarak evine almış, büyütmüş, çok güzel bir kız olmuş. Güzelliği ilden ile, dilden dile yayılmış. Kısmet bu ya. Bir başka padişahın oğluyla evlenmiş. Aradan bir hayli zaman geçmiş. Başından geçenleri kocasına anlatmış. Babamları yemeğe çağıralım demiş. Kocası da olur demiş. Gereken hazırlıklar yapılmış. Padişah babası ziyafete çağrılmış. Kızın padişah babası söylenen günde yardımcılarıyla birlikte ziyafete gelmiş. Padişah ve yardımcıları sofraya oturduğunda yemekler sırayla gelmeye başlamış. Ama kız aşçısına bütün yemeklerin tuzsuz olmasını tembih etmiş. Padişah hangi yemeğe el attıysa eli geri gitmiş. Yemeklerin hiçbirini yiyememiş.
O sıra padişahın küçük kızı sofradan kalkıp, "Padişahım, duyduğuma göre siz küçük kızınızı babacığım seni tuz kadar seviyorum dediği için zindana atmışsınız" demiş. Padişah daha ağzını açmadan ev sahibi kadın, "İşte sizin zindana attığınız küçük kızınız benim. İşte bu nedenle bütün yemekler tuzsuz. Benim kıymetimi anlayın diye" demiş. Padişah kızının boynuna sarılıp doya doya öpmüş. Yaptığı hatayı anlamış. Kızından özür dilemiş. "Bana çok güzel ders verdin. Sağ ol kızım. Ben de seni tuz kadar seviyorum" demiş. Demek ki neymiş çocuklar? Karşımızdaki kişiyi iyice dinlemeli ve düşüncelerini öğrenmeliymişiz. Hiç kimseyi ön yargıyla ödüllendirmeyelim. Siz de önce dinleyin, sonra karar verin. Anlaştık mı? Aferin size. Masalımı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.